Herkese iyi haftalar. Geçen hafta piyasa tabii ki satın alacak önemli bir takım şeyler elde etti. Bir tanesi Caatsa yaptırımlarının kalkması ihtimaliydi ki epeyce dillendirildi. Önemli çünkü Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı ambargonun belki de en önemli türü bu. Biliyorsunuz da öncesinde de bir takım siyasilere ve bir takım askeri yetkililere de bir sürü yaptırım getirmişlerdi. Tabii Caatsa geçtiğimiz hafta satın aldık. Amerika'nın askeri yaptırımlarının kalkacağı olasılığını ama hafta sonu da Amerika'da özellikle savunma sanayinden ve savunmadan sorumlu senatör, ben engel oluyorum Türkiye'ye F-35'lerin teslimine, yine engel olmaya devam edeceğim türü bir açıklama yaptı. Yani çok belli ki daha çok su kaldırır ama belli ki Amerika'yla da bir şeyler oluyor ve önümüzdeki dönemde de yine bir şeyler olmaya devam edecek. Onun ötesinde tabii yine bakıldığı zaman siyasi gelişmeler söz konusuydu belediyeler üzerinden ve en sonunda da ana muhalefet partisinin dokunulmazlığının kaldırılmasına yönelik fezleke üzerinden. Açıkçası bunları piyasa çok fiyatlamadı çünkü uzun zamandır İmamoğlu süreciyle süregelen ve devam eden ve daha öncesinde de tabii ki ilki çok daha büyük etki yapar, fiyatlanan gelişmelerdi. Tabii fiyatlamanın negatif etkisi özellikle açıklanan enflasyon rakamları ve şimdi önümüzdeki hafta yapılacak para politikası kurulundaki faiz indirimi beklentisiyle tekrar endeksi yukarı yönlü almaya da yardımcı oldu. Burada yine endekste özellikle bankacılık sektörü hakimdi ki bir şey gördük biz. 19 Mart sürecinde aldıkları bankaları satan yabancılar dönüp bankaları tekrar almışlar ki o dönemde sattıktan sonra gönderdikleri raporlarla bankacılık sektörü için revizasyon yapan, aşağı yönlü revizasyon yapan yatırım kuruluşları, yabancı yatırım kuruluşları şimdi pozisyon aldıktan sonra tekrar yeni raporlar yollayıp yeniden yukarı yönlü düzeltmeler yapma yoluna seçtiler. Tabii Bu haliyle bakıldığında herkes bindiği kayığın türküsünü söyler misali bir durum ortaya çıkarıyor. Yabancı da çok belli ki bir pozisyon aldığı zaman onu raporlarla güzelliyor. Bir pozisyonu sattığı zaman da yine raporlarla olabildiğince kötülüyor. Ki geçmişte böyle raporlar gördük Petkim için, Ereğli için, Tüpraş için. Olabildiğince kötü raporlar gördük saçma sapan fiyatlarla. Nitekim o fiyatları asla görmedik ama o raporlarda yayınlandı. Bu hafta için çok da önemli bir şey yok. Yarın resmi tatil ve önümüzdeki günlerde de kalan 3 günde de daha çok belki de siyaset takip ediyor olacağız. Gelecek bir takım açıklamalar, dışarıdan gelecek bir takım açıklamalar söz konusu olursa fiyatlamada bence cüzi etki eder. Geçtiğimiz hafta dışarıda en çok konuşulan şey Trump'ın açıkladığı tarifelerdi. Avrupa'ya da %30 olmak üzere %25 Japonya'ya, ki bunlar onun en önemli müttefikleri Amerika'nın, tarifeleri açıkladı ve dedi ki 1 Ağustos'tan itibaren bunlar geçerli olacak. Şimdi bu müttefikler tabii ki 1 Ağustos'a kadarki tarihte Amerika ile tarifeler konusunda ne konuda anlaşacaklarına karar vermek durumundalar. Oradan benim anladığım şey şu, en yakınında olanlarla bile bu tarifeler mevzunda Amerika uzlaşı sağlayabilmiş değil. Açıklamalar daha çok işte birbiri ardı sıra biz anlaşmaları duyuracağız, işte göreceksiniz türünden de hem Trump'tan hem de yardımcılarından. Ama çok bir şey görülmedi yani. Tam tersi anlaşamadıkları gibi bir şey çıktı ortaya. Tabii restleşmeye varır da bu haliyle kalırsa tarifeler, nasıl ki bakır fiyatlarına Amerika bir tarife getirdi %50 ve fiyatlar yukarı gitti, ciddi bir şekilde yukarı gittiyse, bu haliyle kalırsa tarifeler tabii ki kısa dönemde ilave bir enflasyon tehdidi hem Avrupa için hem Japonya için hem de Amerika'nın kendisi için söz konusu olacaktır. Öyle olunca da tabii enflasyonun yukarı gitme riskinin olduğu yerde Trump, biz geçmişte bunu yaşamıştık. Eğer faizi indirmek konusunda inat eder ve sonra enflasyon tırmanırsa Amerika için gelecekte konuşulacak başka şeyler de ortaya çıkabilir. Rezerv para hükmünü korumaya çalışıyor Trump. Çok net ki Amerika'nın temel amacı bu. Doların rezerv para hakimiyetinin dünyada devam etmesi. Çünkü bir şey basıyorsunuz matbaada, istediğiniz her şeyi dünyadan en makul fiyatlarla ve sürekli temin ederek alma şansınız var. Tabii bunu sağlayabiliyorsanız, alabiliyorsanız o ülkede enflasyon da olmuyor. Çünkü fiyatlar artmıyor. O sebeple de bu rezerv hakimiyet konusunu kaybetmemesi gerekiyor Amerika'nın. Şu an Amerika'nın en çok uğraş verdiği şey o bence. Arada geçtiğimiz hafta kriptolarda bir yükseliş gördük.
Aslında temelde Bitcoin ve onun arkasına takılanlar, Ripple, Ethereum, AVAX bunlar da primli ama hiçbiri belki de Bitcoin kadar aktif değil ve hiçbiri Bitcoin kadar konuşulmuyor. Çünkü orada özellikle başta Fed olmak üzere belli başlı dört büyük fonun biz değişen kaidelerle pozisyonlandığını, neredeyse pozisyonun 4-5 tane hakim alıcının eline geçtiğini görüyoruz. Bizdeki klasik manipülasyon. Manipülasyonda temel mantık odur. Önce alacağım, manipüle edeceğim varlığı topla. Piyasada sayısını olabildiğince az hale getir. Ondan sonra da fiyatı istediğin gibi etkile. Şu an Bitcoin'de de yaptıkları şey bu. Ve Bitcoin herhalde önümüzdeki günlerde Amerikan dolarının rezerv hükmünün korunması, ona karşılık yaratılması için en önemli Amerika'nın silahı olacak. Tabii ne kadar onda aktif işlem olacak, gerçekten belli bir fiyat aştıktan sonra işlem görecek mi, görmeyecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Önümüzdeki hafta yapılacak olan para politikası kuruluna kadarki süreçte realize olabiliriz. Bugün de realize olarak başladık. Çünkü hafta sonu için önemli bir açıklamaya kilitlenmiştik ama açıklama yapıldığında zaten hafta boyunca konuştuğumuz Türkiye'nin uzun yıllardır PKK ile devam eden sürecinde artık uzlaşmaya, anlaşmaya varıldığı PKK'nın silah bırakacağı ve bundan sonra da sürecin bir barış ortamında devam edeceği türünde bir açıklamaydı. Ama zaten öncesinde konuşulduğu ve uzun zamandır takip edildiği için piyasa tarafında çok satın alınacak ya da çok satılacak bir efekti olmadı. Önümüzde PPK var. Peki ne olur? Muhtemelen PPK öncesi bulunduğumuz yerden yine muhtemelen bankacılık sektörü hisseleriyle tekrar bir yukarı deneme yaparız. Gidebileceğimiz maksimum yer bence şu an bu haliyle 11.000 endeks seviyesidir. O da gerçekten para politikası kurulunda 300 puan ve üzeri bir faiz indirimi gelirse, yine geçen hafta bankacılık sektörünü fazlasıyla ilgilendiren ama daha çok yatırımcı tarafını ilgilendiren mevduat başta olmak üzere, yatırım fonları dahil olmak üzere bu uygulanan stopajda, yani vergideki artış oranı dikkat çekiciydi. Tabii ki özellikle mevduata para yatıran ya da faiz enstrümanlı ürünlere para yatıran yatırımcı için ilave yük, ilave maliyet aslında faizin aşağı düşmesi demek, o manayı taşıyor.
Reelde politika faizi düşmeden bu stopaj artışıyla birlikte getiriler düşerek aslında bir faiz indirimi sağlanmış oldu. Ama faiz indirimini asıl bekleyen kesim üreten kesim, sanayi kesimi. Çünkü faiz dediğimizde biz aslında oturup da mevduatta kim ne kazanıyor konuşmaktan müstesna üretim yapanların maliyetini konuşuyoruz. Orada çok ciddi giderler söz konusu ve Türkiye'de müesseselerin hep bunu konuşuyoruz. Neredeyse %80'i, %90'ı hatta krediyle iş yapmak zorunda. Öz sermaye yeterliliği maalesef şirketlerimizin çok da yukarıda değil. Şirketler öz sermaye biriktirmek yerine yaklaşık 10-15 yıldır ulaşılması kolay ve maliyeti makul olan kredi tarafını tercih ederek üretim yapıyorlardı. Tabii şimdi geldiğimiz noktada 1,5 yılı aştı artık. 2 yıldır ortalama faiz kullanılan kaynak maliyeti 50-55'ler seviyesinde, o da bulabilen için olunca %35 EBITDA, yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar marjı ki iyi bir marjdır bu. Olan şirketler bile zarar edince bu iş tabii ki bu beklenti daha çok bu kesimde yoğunlaştı. O yüzden de faiz indiriminin burada ne kadar olacağı da önem taşıyor olacak. Ciddi bir faiz indirimi söz konusu olursa içinde bulunduğumuz hareketin devamını görürüz bence. Ama bu stopaj indirimi sonrası ki geçen hafta bu da yazıldı çizildi. Faiz indirimi 100-150 baz puan ya da 200 baz puana kadar bir seviyede olursa bulunduğumuz yerden muhtemelen biz yine bir realizasyon yaşarız. Ama yabancı bunca banka almışken, elinde banka pozisyonu tutuyorken bir faiz indirimi bir şekilde başlayacaksa götürüp de onu hemen ben satacağını zannetmiyorum. Pozisyon taşımaya devam edecektir. Orada da bir sonraki faiz kararına fokuslanıyor olacağız. Ağustos ayı içinde bakıldığında çok bir şey yok hani gündemde. Eylül'de yine CHP'nin kurultayına ilişkin, kurultay iptaline ilişkin dava süreci olacak. Ama arada başta gözaltılar ve benzeri şeyler olmak üzere siyaset tarafında biz sürekli bir şey yaşıyoruz zaten. Yine yaşar mıyız? Zaman gösterecek. Bunları dediğim gibi şimdilerde piyasa çok görmüyor, görmek istemiyor da ve buna ilişkin bir fiyatlama da yapmıyor. Ağustos ayında da belirgin bir gündem söz konusu değil. Eylül'e kadarki süreçte eğer bir faiz indirimi gelirse ondan sonra biz bilançolara fokuslanacağız. İşte asıl risk burada başlıyor. Çünkü 3 aylık bilançoları gördük, çok parlak değildi. Bazı şirketler öne çıkıyordu ki onlar gerçekten faaliyette kar elde ettiyse ikinci çeyrekte de onların öne çıkması söz konusu olabilir. Daha çok oralarda pozisyon taşımak lazım.
Ama ikinci çeyreklerde de pek çok şirketin, bırakın kötü olan ilk çeyrekteki bilançoları kötü olan pek çok şirketin, bırakın bilanço düzeltmek, daha kötüye gitmesi durumu bile söz konusu olabilir bu haliyle. Çünkü biraz evvel konuştuğumuz şey borçlanma ciddi bir maliyet unsuru. O sebeple de bilançolar açıklanmaya başladıkça endeks şu an daha önce gördüğümüz 9060 puan seviyesinin, 19 Mart sonrası gördüğümüz 9060 puan seviyesinin oldukça üzerinde. Bize zaten bir bant içindeyiz. Tekrar bir realizasyon yaşatabilir. O yüzden de genellikle de mali tablo açıklama günleri risktir. Bunu da dikkate almak ve buna göre işlem yapmakta fayda var. Elinde uzun vade için aldığı pozisyon taşıyan ve zararda olanlar için şu an beklemekten farklı yapacak bir şey yok. Çünkü o pozisyonların bazıları çok çok aşağıda. Neredeyse 3'te 1'e, bazı pozisyonlarda 4'te 1'e düşmüş. Zarara uğramış. Baktığınız zaman pozisyonlar söz konusu. Maalesef onlar da beklemek zorundalar. Tekrar endeksteki ciddi bir uptrendi. Bunun için yapılacak da çok bir şey yok. Önümüzdeki hafta için tabii ki yine muhakkak ki programlar yapacağız PPK öncesi. Orada yine eğer bir takım gündemde değişiklikler söz konusu olursa Cuma günü dahil bunları paylaşıyor oluruz. Herkese iyi haftalar diliyorum.